Evet arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bu kanalı biliyor musunuz? Şu kanal, bu benim arkadaşım. Neyse, videoya geçelim. Şu an hiçbir videom gözükmüyor burada. Evet, şu an hiçbir videom yok. Şu kanaldan şey yaptım. Hesabı da yeni açtım zaten. Şu kanal. Ben bu kanalı çok sevdim. Ya bu kanal işte. Şuraya bir gireyim. <laughs> Şu arabayı çok seviyorum ya. Bir de şu. Evet, burada da DSKL'yi görüyoruz. Bununki daha fazla. Bununki asaha. Ağla DSKL'de. Neyse. İşte kanalımda animasyonlar ve oyun videoları olacak. Ama çoğu zaman shorts videosu çekeceğim. Yani çoğu videolarımı shorts videosundan izleyebilirsiniz. Yani böyle olmasını ben de istemezdim. Neyse. Bu ismi kopyalayayım bir. Bir saniye. Tamam, kopyaladım. Şimdi YouTube. Şimdi yapıştır diyeyim. Lan olmadı. Niye olmadı ya? Lan olmuyor. Bir saniye. Bir saniye. Ben yapayım. Tamam, bunu yazdık. Böyle enter deyince çıkmıyor. Çünkü daha videom yok. Video şimdi oluyor. Neyse. Artık videoyu bitirelim. Eğer izlediyseniz teşekkürler. Bir beğeni, bir tane de İsterim. Lütfen buradaki yazan şeyi yap. Lütfen. Ama eğer kanalı sevdiysen yoruma yaz. Neyse. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bir saniye ekran. Ekran ne oldu ya? Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.